Arkadaşlar merhaba. Yeni Başlayanlar serisinin 5. videosundayız. Isınma ve açma germemizi yapıp hemen hareketlere geçiyoruz. Birinci ve ikinci gündeki videoları izlerseniz orada ısınma ve açma germe var. Orada ısınma ve açma germemizi yapıp bu videoya dönüyorsunuz arkadaşlar. Isınma ve açma germeyle tekrar burada videoda vakit kaybetmeyelim. Evet, hemen hareketlere geçelim arkadaşlar. İlk hareketle başlayalım. Ayaklarımı omuz genişliğinde açıyorum. Omuz genişliğinde açtım. Arkadan bir ayağımı arkadan şu şekilde uzatıyorum. Dizimi kırıyorum. İki dizimi de kırıyorum. Sonra tekrar yerine alıyorum. Bu sefer diğer tarafa. Diğer tarafa. Diğer tarafa şu şekilde uzatıyorum ayağımı. Haydi başlayalım. 10 tane yapalım bundan. Evet. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Evet, 10 tane yaptım. Dinlendim. 30 saniye kadar dinlenin siz. Sonra yine gelin. Evet, tekrar başlıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 son 8. Evet, 30 saniye dinlen. Gel. 1 2 6 yapıyoruz. 3 4 5 6. 1 dakika dinlen.
In the mix with DJ Gurda.
Evet, egzersiz minderimizi seriyoruz hemen. Olmayanlar halıda yapabilir.
Evet, oturdum. Oturdum. Dirseklerim yerde. Ellerimi kalçamın arasına koyuyorum. Destek alacağım. Ayaklarım gergin. Birini kaldırıyorum. İndiriyorum. Dizden kırıp kendime çekiyorum. Tekrar uzattım. Kaldırdım. İndirdim. Dizden kırıp kendime çektim. Bu kadar. Evet, haydi 10 tane yapalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9, bir tane kaldı. 10. Hemen koy bunu yere, diğeri. 10 tane. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bırak bunu. İstiyorsan biraz dinlen. Yapabiliyorsan hemen başla. 8 yapıyoruz. Diğer ayak. 1 2 3 4 5 6 7 8 8'di. Evet. 8 yapıyorduk. Diğer ayağa geçtim. 1 2 3 4 5 6 7 8. Evet. 8 yapıyorduk. 6 şimdi. Diğer ayağa geçtim. 1 2 3 4 5 6. Bırak. Diğeri son. 1 2 3 4 5 6. Evet. Dinlen bir dakika. Evet. Ben bunu koyacağım. Siz isterseniz terlik falan da koyabilirsiniz buraya. Ben bunu koyacağım. Birazcık yüksek olsun istiyorum. Size yüksek gelebilir. Terlik koyun. Evet. Bir ayağımı kaldırıyorum. Tek ayak. Sağa, sola. Şu şekilde sıçrayacağım. Sonra 10 tane yaptıktan sonra hiç durmadan diğer ayağım, sağ ayağım. 10 tane. 10 tane yaptıktan sonra çift. Tek atlayacağım onu. Tek sekiyorum. Çift sekmek yok. Haydi. Solla başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, 30 saniye dinlen. 30 saniye dinlendikten sonra gel. Şimdi 8 yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 30 saniye dinlen. Gel, 6 yapacağız. 6.
Haydi başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir dakika dinlen. Arkadaşlar bir dakika dinlenin. Evet arkadaşlar. Bu hareket biraz zorluyor. İyice dinlenin. Nefeslenin. Sonra gelin. Hareketi gösteriyorum. Ayakta başlıyorum. Yukarı doğru hafif bir sıçrıyorum. Çok sıçramayın. Hafif bir sıçrıyorum. Sonra şınav vaziyetine iniyorum. Göğsümü yere değdirmiyorum. Sadece buraya kadar in. Sonra toparlan. Şu. Bu. Bu kadar. Havaya sıçrıyorum. Tekrar gösteriyorum. Sıçradım. Şınav vaziyetine düştüm. Sonra tekrar geri toparlanıp sıçrıyorum. Haydi başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yukarıda bitiyor. Nefeslen. 30 saniye güzel nefeslen. Daha fazla da dinlenebilirsiniz bu arada. Nefeslen. Gel. 8 yapıyoruz. Haydi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh. 6 kaldı. Dinlen. 35-40 saniye dinlen. 45 saniye dinlen.
Sonra gel. 6 haydi. 1 2 3 4 5 6. Nefeslen. Dinlen. Evet arkadaşlar, hemen bir sandalye alın gelin. Sandalyeye koyuyorum. Ellerim yerde. Ayaklarımı kaldırıyorum. Ayak ucu. 1, 2, 3, 4. Gel. 1, 2, 3, 4. Doğru. Tamam, hareket bu.
Party time on Radio Time, time, time.
8, 6, 4 yapalım. Haydi. Kaldırdım ayaklarımı. Haydi birlikte. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, son. 8. Zor geliyorsa 6, 4, 2 yapın. Ya da 6, 5, 4 yapın. Size bırakıyorum. Haydi şimdi 6 yapıyoruz. Kaldırdık yine. Başla.
In the mix with DJ Gurda.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Dinlen 30 saniye kadar. Bir tane kaldı. Hadi son 4.
1 2 3 4. Hadi arkadaşlar son iki hareket. Nefeslen. Nefeslen.
Radio time, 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 time.
Evet, hemen duvara doğru kendine bir yer ayarla. Otur. Sırtım yerde. Ayaklarım yine yanda. Ayaklar kırık olacak duvara doğru. Şu şekilde. Biraz daha yukarıda olsun hatta. Evet. Ayaklarım tabanlar yerinden oynamıyor. Şu şekilde birazcık daha o tarafa doğru gitmeniz lazım. Evet. Şimdi bu şekilde yukarı doğru kaldırıyorum. İndiriyorum. Kaldırıyorum. İndiriyorum. Evet, haydi başlayalım. 10, 8, 6. Hadi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Evet, 30 saniye dinlen. Terledim ya. Of. Haydi bir daha. 8 bu sefer. 1 2 3 4 5 6 7 8. 30 saniye dinlen. Gel.
1, 6 yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Oh, nefeslen. Bir dakika dinlen arkadaşlar. Bir dakika dinlen. Bir dakika dinlen. Evet, haydi son hareket. Son hareket arkadaşlar. Son. Bitti.
It's party time on Radio Time, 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 time.
Bir dakika dinlendikten sonra geldim. Sırtım yerde. Ellerim yanda. Dizlerimi, ayaklarımı kaldırıp dizden kırıyorum. Şu şekilde. Dizlerimi yukarı doğru çekiyorum. Şu. Bu. Hafif yaylanıp öne doğru kapanıp sonra tekrar bırakıyorum. Hop. 10, 8, 6 yapıyoruz. Başladık. 1, 2,
In the mix with DJ Gurda.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bırak. Biraz dinlen. 30 saniye dinlen. Gel. 8 yapıyoruz. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bırak. Dinlen biraz. 30 saniye. Gel. 6 yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bırak.
Evet arkadaşlar. İsteyen devam edebilir, şınav çekebilir, mekik çekebilir. İsteyen devam etsin. Yorulan da burada bıraksın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlangıç seviyesi serimizin sonuna geldik artık. 5 günlük bir seri yaptık. Bu 5 günlük seri de size yetecektir. Yani yetecektir derken bu 5 günü bitirdikten sonra zaten yaptığımız diğer hareketleri, orta seviye zorlayıcı hareketleri rahatlıkla yapabileceksiniz. O yüzden sıkıntınız olmayacak. Ama bu 5 günü bitirin. 5 günden sonra güçleneceksiniz. Güçlendikten sonra da zaten diğer hareketlerle alakalı çok sıkıntınız olmayacak. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda 21 günde bir 7 kilo vermiştim. Instagram'da paylaşmıştım. Onu nasıl verdiğimle alakalı bilgiler paylaşacağım sizle. Ondan sonra kafanızda bir şeyler oluşur diye düşünüyorum. Yardımı olur size. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Muchas gracias.